Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, burada şu anda metfun olan kardeşimiz Muhammed Duran. Diğer sosyal medyada meşhur olduğu ismi Seyfullah Meral. Antep'teyiz ve şu anda onun kabrini ve diğer e, burada yatan Müslümanların kabir, kabirlerine selam vermek üzere ziyarete geldik. Bundan birkaç ay önce içimizde cıvıl cıvıl gülen, koşturan, sevinen, hedefleri olan, amaçları olan bir kardeşimizdi Muhammed. Ama şimdi bu kara toprağın altında. Pekala kim buradan kaçacak? Hiç kimse kaçamıyor. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır, sonra dönüş Allah'adır. Dolayısıyla Muhammed kardeş bizden önce Rabbine döndü. Biz buradan onu mahşer gününe gönderdik. Ee, bizden önceymiş onun eceli. Ecel geldiği zaman bir saat ileri bir saat geri alınmaz diyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla kardeşimizin eceli geldi ve şu anda burada metfun. Şimdi burada bizim için ibretler var. Bu mezara gelmemizin sebebi de ölümü hatırlamak için. Aleyhisselatü Vesselam bir dönem kabir ziyaretlerini yasaklamış. Daha sonra da kabir ziyaretlerini serbest bırakmıştı. Kabirleri ziyaret edin çünkü orada sizin için ölümü hatırlatacak unsurlar vardır diyor. Dolayısıyla burada da şimdi ölümü hatırlamak. Düne kadar bizim içimizde telefonlarla, mesajlarla, şunlarla, bunlarla görüştüğümüz ve birçok Müslümanın tanıdığı ve birçok Müslümanın sevdiği bir kardeşimiz burada metfun şu anda. Az önce e, Ali kardeşle beraber buraları arıyoruz, mezarı arıyoruz. Vallahi aklıma şu geldi. Biz Muhammed kardeşi arıyor olsaydık, Muhammed derdim ben ona. Molla Muhammed bize konum at geliyoruz. Ama bak konum atamıyordu Muhammed. Şu anda konum atamadı. Çünkü sessizlerin içerisine girdi. Sessiz bir şekilde yatıyor, sakin bir şekilde yatıyor ve dua ediyoruz Rabbim onun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Allah Azze ve Celle onu imanlı olarak kendi katına kabul etmiş olsun. Ben vefat etmeden iki gün ya da üç gün önce kendisiyle görüştüm. Efendim hastanedeyken görüştüm. Ee, koma mı diyorsunuz ya da ağır bakım servisi mi diyorsunuz? Oraya girmeden önce e, son görüşmemizde yapmıştık. Efendime söyleyeyim, kendisini teskin etmiştim. Allah'a dayanması gerektiğini söylemiştim. Aynen bana şu ifadeyi söyledi, hiç unutmuyorum. Üstadım dedi, ben Allah'a tevekkül ettim dedi ve Allah'a e, sığındım dedi. En son söylediği cümle bu oldu. Bak şimdi e, Ali kardeş şöyle geç, şu tarafa geç. Bakın arkadaşlar, Muhammed kardeşle ilgili yaşadığım bir anıyı anlatıyorum şu anda. Ben şurada duruyordum galiba. Şurada Kur'an okuyordum ya da dua ediyordum. Muhammed kardeşi buraya e, Defnediyorduk. Sanki şöyle karşı taraftan karşımdan geldi ve bana şöyle dedi. Sanki böyle dedi. Bana hep şeyhim diye hitap ederdi. Şeyhim dedi, vallahi böyle sevinçli bir şekilde ben kurtuldum dedi, siz kendinizi düşünün. Vallahi ben, ben kardeşi buraya defnederken bu duyguları yaşadım. Buradan ayrıldıktan sonra Mehmet Emin Akın Hoca'ya bunları söyledim. Mehmet Emin Akın Hoca duygulandı ve ağladı. Ee, ve e, bu, bu, bu çok garip bir şey arkadaşlar. Yani e, ölüm iki türlü yapısı var. Bir sevindirici yapısı var. Biz ümmeti Muhammed olarak, müminler olarak. İkincisi de hüzünlü tarafı var. Nedir o sevindirici tarafı? Rabbimize döndü. Yaratanına döndü. Asıl yurdumuz orası zaten. Hepimiz gideceğiz. Bizden önce gitti, günah işleme durumu yok artık bir daha. Burası sevindirici. E, hüzünlü tarafı neresi? Şimdi geldik, bir Ali kardeş kaldı şu anda. Ben geldiğim zaman direkt e, evine gidip çayını içebileceğimiz. Ama önceden iki kişiydik. Muhammed kardeş vardı, Ali kardeş vardı. E, Muhammed kardeşin çayını içiyorduk, yemeğini yiyorduk. O tatlı ve neşeli haliyle bizi karşılıyordu. E şimdi o karşılamalarını özledik. Bu da ne oluyor? Bir Müslüman içerisinde yürek dünyasında hüzün olarak kalıyor. Fakat her halükarda ben kardeşimizin imanına şahidim ve bu imanına binlerce belki yüzlerce Müslüman şahit. Son cümlemi söylüyorum, o da şu. Muhammed kardeş insanların fevç fevç Allah'ın dinine girmelerini arzu eden bir imana sahipti. Elinden geldiği kadar birçok insanın hidayetine vesile olmaya çalıştı. Allah'ın dinini, tevhid akidesini insanlara duyurmaya çalıştı. Efendim hiçbir derneği, vakfı, cemaati, şusu busu olmadığı halde bireysel bir Müslüman olarak çalıştı. Ve vefat etti gitti. Az önce Ali kardeşten aldığım bilgi, vefatı iki tane insanın, akrabalarından iki tane insanın iman etmesine sebep olmuş. Tevhid akidesini kabul etmeye sebep olmuş ve şirk akidesini reddetmiş. Bu da bizim için ayrıca bir sevindirici durum. Yani yaşarken Müslüman birisinin hidayetine vesile oluyor, ölürken hidayetine vesile oluyor. Aynı şekilde alimlerimizden görmüşüz, görmüşüz biz bunu. İmam Ahmed bin Hanbel'in vefatında diyorlar. Bir rivayette de İbn Teymiye için söylüyorlar. Vefatına yüz binlerce insan e, geliyor, cenazesine katılıyor, binlerce Hristiyan Müslüman oluyor. Çünkü bizim düşmanımız vardı, o düşmanla mücadele ediyorduk. Ama şimdi o düşman gitti, onun o aziz davasını biz savunacağız. Çünkü o artık savunamayacak diye iman ediyor. Yani Müslümanın yaşamı da ölümü de Allah'ın dinine hizmet oluyor. Bu kardeşimiz de Allah'ın izni ve keremiyle e, bu şekilde oldu. Ve Rabbim şu cümlelerimi onun berzah alemindeki ruh, ruhlar alemindeki, berzah alemindeki ruhuna iletsin ve orada e, rahatlatsın ve bu şahitliğimizi ona şahitlik olarak yazsın. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.